Bir oğlumuz oldu.
Kime yazıyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Jersey'imiz doğurdu. Ee, Montof'tan melezlemiştik buzağımızı. Buzağımız gayet sağlıklı. Fakat gelişimi, yani gelişimde de bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sadece biraz daha küçük yapılı. Ee, bu yüzden küçük bir hayvan olacağını düşünüyorum. Ee, bildiğiniz üzere Jersey'ler e, altı yüz kilo bandına kadar çıkabiliyor e, tosunları. Ya bunun da Montof'tan melezlendiği için altı yüz altı yüz elli kilo, belki zorlasam yedi yüz vurdurabilir miyim bilmiyorum. Ama o kilolara kadar getirebileceğimi düşünüyorum. Yani bunları buzayken satmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bunları ya kurbana kadar büyüteceğim ya da e, ilerleyen süreçte bakacağız arkadaşlar. Çünkü bundan iki tane var. İki tane tosun buzağım var. Bilmiyorum, belki Artvin yöresinde güreşler de meşhur. Eğer güreşen tosunlar olurlarsa oralara da götürebilirim. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz buzağımız e, gayet sütünü içiyor. Gayet sağlıklı bir buzağım. Şu e, biberonun altından süt damlamasının sebebi şu yüzden arkadaşlar. Onu delmek zorunda kalmadık, kaldık ve hani çok değişik bir durum arkadaşlar. E, deliyorsun, buzağı içemiyor, delmiyorsun, alttan damlatıyor. Buzağı bu sefer çok fazla şey oluyor derken bu biberon işleri biraz bana sıkıntılı geliyor aslında. En doğal annesinin emmesi, fakat bu e, süt işletmelerinde annesinin emmesi oldukça bize sıkıntı oluşturabiliyor. Yani arkadaşlar bundan kaynaklı biz biberon tercih ediyoruz. Annesinin önünde de birkaç gün kaldıktan sonra ilerleyen dönemlerde annesinin yanından kaldırıp e, kendi köşesine çektiririz. üç aylık olduktan sonra da işte bizim öbür olan ahırımızda serbest sal şekilde büyümeye devam ederler. Bunlara yem yedirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten e, bildiğiniz üzere küçük yapılı hayvanlar, yani yem yiyip gelişmesinden ziyade hani otla gelişsin, sadece bireysel olarak gelişsin. Hızlı gelişimine ihtiyacım yok şu anda bu hayvanların. Ee, bacaktan arkadaşlar, bacak boylarında şöyle bir sıkıntı var. Ee, ön göğüsleri aşırı derecede kalın. Bu jersey ve montofluktan kaynaklanan sebepler. Uy uy arkadaşlar görüyorsunuz. Bu e, jersey melezi ineğim de buzağı süt içerken ağzına süt geldi. Ondan kaynaklı biraz huysuzlandı. Arkadaşlar bu hayvancılık gerçekten zor. Ama yani bu işi seviyorsak yapacağız. Yapmaya da devam edeceğiz. Yani ne bileyim arkadaşlar, bana huzur ve mutluluk veriyor. Şuradaki düvelerimize de ineklerimize de bakarsanız hani arkadaşlar, yani onun annelik içgüdüsü, onun buzağısını yalaması, buzağısını herhangi bir şey olduğunda mızlaması, hani gerçekten bizim hoşumuza giden ve bizi aşırı derecede mutlu eden şeylerden bir tanesi. <clears throat> Uy uy koto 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 koto. Şimdi arkadaşlar size bir de şey söylemek istiyorum. Ee, e, melezlemeyi nasıl yapmalıyız? Doğumlarım kolay oldu mu olmadı mı? Bununla ilgili bahsedeceğim ve doğumdan önce nasıl beslediğimle ilgili biraz bahsedeceğim. Ee, şimdi hemen o konuya geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, e, doğumdan önce hayvanımızdan mesela Jersey olduğu için öncelikli olarak yoncayı kesmek zorunda kaldık. Çünkü yonca veriminde hani ineğimiz genç olsa da ilerleyen dönemlerde e, Hmm, ne deniyordu? Doğum felci. E, doğum felci gerçekleştirme ihtimali ya da süt humması olarak da biliniyor. Gerçekleştirme ihtimali yüksek oluyor. Fakat biz bunu, yani üç yaşından ineğimiz genç olsa da biz bu riskleri atmıyoruz ve yoncayı kesip çayır otuna ağırlık vermeye başlıyoruz. Hem de maliyet olarak bize daha ucuza denk geliyor. Zaten ineğimiz gebeyken daha az kaba yem tüketiyor. Aşırı derece böyle gebeliğin sonuna doğru. Ee, yaklaşık olarak son on beş günde süt yemine başladık arkadaşlar. Süt yedirme, e, süt yemini yedirmeye başladık ve bu gelen ile gelen süreçte süt verimimizle ilgili de şimdi açıklamalar yapacağım. Şimdi arkadaşlar süt verimimiz de şu şekilde oldu. Hayvanımızın, e, bildiğiniz üzere geçen sene on iki litre civarı bir, e, şey on iki litreyle başlamıştı geçen sene de. Videolarda söylemiştim galiba. Bu sene de on iki litre civarında başladı. Yani ve süt arkadaşlar aşırı derecede yağlı. Buzağı onun sütünü içiremiyorum. Buzağa öbür benim montof ineklerimin sütünü içiriyorum. Çünkü bu annesinin sütü aşırı derecede yağlı geldiği için arkadaşlar ineğimizde bu sefer sıkıntılar oluşturabiliyor. Şey, buzağımızda sıkıntılar oluşturabiliyor. Ne gibi sıkıntılar? İshal, işte tüylenme, kendiliğinden hastalanma. Arkadaşlar çok yağlı sütün zararları da olabiliyor. Yani bu zararları da göze almak gerekiyor. Bundan kaynaklı eğer siz de bir jersey işletmezseniz, yanında bir montof ineğiniz varsa buzağlarınıza mutlaka montof sütü içirin. Gerçekten ciddi farkı, genetiği, boyunun, kilosunun ne kadar arttığının farkına varacaksınızdır arkadaşlar. Şu anki rasyonumda ise arkadaşlar bana para kazandırıyor mu diye sorarsanız bana para kazandırıyor arkadaşlar. Az da olsa para kazanmaya devam ediyoruz. Hayvancılığın bu zor dönemlerinde de kendimizi geçindiriyoruz inşallah. E, ama ineklerimin birkaç tanesini damızlıktan çıkartmayı düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar gelecek dönemler bize ne gösterecek ama şu anda çiftçinin boynuna yüklenilen yük aşırı derecede fazla ve bizi aşırı derecede yıpratıyor, yoruyor. Ki bunun Artvin'de olmanın daha da zorlukları var arkadaşlar. Çünkü sütümü toptan alan bir yer yok. Şşt, vurma. Sütümü toptan alan bir yer yok ve ben bunların hepsine katlanmak zorundayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.